Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Hiking cep telefonlarınızda format ekranından nasıl çıkabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle format ekranına nasıl girebiliriz biraz bundan bahsedeyim size. Telefonunuz kapalı konumdayken ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşlarına bastığınızda bu şekilde format ekranı açılır. Bunu bazen bilerek açarız telefonunuza format atmak için. Ancak bu ekrandayken telefonu format atmaktan vazgeçtiğinizde buradaki yazıların karışık olduğundan dolayı ve buradaki yaptığınız işlemlerin geri dönülemeyeceğinden dolayı çoğu kişi nasıl çıkacağını bilemez. Burada aslında çıkmanın çok kolay bir yolu var. Ses kısma tuşuyla Power Off bölümüne gelip burada telefonu açma kapama tuşuyla bir kez onayladığınızda bu şekilde telefonunuz kapalı konuma gelir. Kapalı konuma geldikten sonra biraz bekleyip burada telefonunuzu normal bir şekilde açabilirsiniz. Telefonunuzu açtıktan sonra eğer normal bir şekilde başlamazsa, yine format ekranında açılırsa burada ses tuşlarında donanımsal problem olabilir. Bunun başlıca nedenleri buradaki ses tuşunuzun dışarıdan darbe almış olması veya sıvı temas almış olması olabilir. Bunun sonucunda telefonunuzu bir teknik servise götürmenizi öneririm. Ancak telefonunuzda donanımsal bir problem yoksa şu an benimkinde olduğu gibi telefonunuz normal bir şekilde başlangıç ekranında açılacaktır. Evet, şu an cihazım açıldı. Gördüğünüz gibi cihazınızı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.